Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Düşünün bir an. Küçük bir köy çocuğu dedesinin yazdığı şiirleri okumaya çalışıyor ama nafile. Harfler değişmiş. Osmanlıca artık ona yabancı. Namık Kemal'in eserleri raflarda unutulmuş. Ziya Paşa'nın sözleri anlaşılmaz halde. Bu sadece bir alfabe değişikliği değil, bir neslin kendi geçmişiyle bağının koparılmasıydı. Atsız gibi sesler bunu güneş dil teorisinin uyduruk yalanlarıyla örülmüş bir ihanet diye haykırıyordu. Şimdi düşünün, bir çocuk büyüdüğünde atalarının hikayelerini anlamadan yetişiyor. Tarih bir efsane haline geliyor. Bilgi kayboluyor. Bu kopuş sadece nesilleri değil, bir milletin hafızasını mezara gömdü. Bugün bile milyonlarca belge tozlu raflarda çürüyor. Erişilmez bir gölge gibi. Sizce böyle bir şey olabilir mi? Cevabı ben vereyim. Maalesef ki oldu. bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin harflerinin kabul edilmesi ve Osmanlıca kitapların kütüphanelerden kaldırılması, dil reformunun halkın tarih ve kültürle bağını koparmadaki etkisini gösteriyor. İnsanlar kendi tarihini ve kültürel mirasını anlamadan yeni bir toplumun parçası olmaya zorlandılar.